Herkese merhaba. Bu videoda size panik atak ya da bir başka deyişle panik bozukluk hakkında bilgi vermek istiyorum. Önceki yıllarda eğer bu videoyu hazırlasam derdim ki panik atağın görülme olasılığı yüzde üç. Ancak yaşadığımız son günlerdeki olumsuzluklardan dolayı panik atak sayılarında, vakalarında artış var ne yazık ki. Panik atak kısaca anlatmak gerekirse bir korku nöbetidir. Sebebi belli olmayan bir korku nöbetidir. Kişi var olmayan bir tehlikeyi gerçek bir tehlike sanarak buna karşı heyecan, öfke, kaygı duyar ve ciddi derecede tepki verir. Bu tepkinin sebebi adrenalin hormonudur. Beyin bunun gerçek veya gerçek dışı olduğunu bilemeden adrenalin hormonu salgılayarak bu e, tepkiye karşı kişide bazı belirtiler olur. Gel gel gel, yarım kaldı zaten, gel. Gel gel, bitiremedim zaten.
Babaanneme ilaç yazılacak.
Olur.